Gel. Gerilme tamam mı? Ben yanındayım. Hemen girip çıkıp halledeceğiz. Hadi gel.
Durumu toparlayayım. Söz sana daha iyi bir düğün yapacağım. Hem o zaman istediğin herkesi çağırırız, olur mu?
Önemi yok. Sen ol yeter bana aşkım.
Ne kadar mutlular.
Ne yapsınlar? Mecburlar öyleymiş gibi görünmeye.
Nasıl yani? Mutlu değiller mi sence?
Bize ne canım? Boş ver hadi biz gidelim.
İyi günler, merhaba. Gel, gel. Ee, biz nikah için gün almak istiyoruz da en hızlı, en erken ne zaman olur acaba?
En erken üç gün sonra olur. Ama akşama kadar evrakları getirirseniz.
Üç gün mü? Üç gün diyor. Ama benim yani üç güne o istediğim gelinlik yetişmez ki. Daha kumaşı duruyor, dantelini seçmedik, kumaşını seçmedik.
Yetişir o, yetişir merak etme sen.
Aa.
Benim tanıdığım var. Ben halledeceğim ya, sen güven bana. Ee, tamam, teşekkürler. Hadi gel, gel çıkalım. Bak üç gün sonra bu kapıdan karı koca olarak çıkacağız seninle. Evlenmiş olacağız Gülben.
Düğün fotoğrafımızı koyamayacağız defterime ama.
Konuşmuştuk bunları ama. Bak eğer istemiyorsan
Yo, istiyorum. Alınma ne olur, vallahi istiyorum gerçekten. Ben öyle, ya aklıma geldi öyle bir an.
emin misin Gülben?
Evet. Eminim.
O zaman hadi gel.
Ee, kuaföre falan gitmemiş ki Gülben Hanım. Bunlar basbayağı nikah dairesine gelmiş. Herhalde gün almışlar Safiye Hanım.
Demek öyle ha? Demek yaptılar bunu.
Vallahi yaptılar Safiye Hanım.
Tamam Bayram, sen takip etmeye devam et. Haber verirsin bana.
Tamam, tamam.
Ben Gülben'in nikahına hazırım. Ay, sen davetli değildin değil mi? Tüh. Neyse üzülme, ben sana sonra anlatırım. Ha şimdi beni aşağıda bekliyor, gecikmeyeyim.
Han da davetli değil.
Hmm, sen öyle san. Bir seni çağırmadılar. Onları utandırıp misafirlere rezil edersin diye. Malum kafadan çatlaksın ya.
İzin vermeyeceğim o nikahın olmasına. Kardeşimin göz göre göre mutsuz olmasına izin vermeyeceğim ben.
Aferin Safiye. Böyle hasetinden çatla işte. Sana da bu yakışır. Aferin kızıma.
Defol git artık be. Yeter!
<laughs>